E, tarihte çok yaşanan, Osmanlılar'da maalesef yaşanmıştır bu. <coughs> İleride işleyebileceği memul, yani mutasavver bir takım suçlardan dolayı henüz o suçu işlemeyen bir insanı öldürme, bu yoktur.
Muhtemel.
Yani şeriatta suç sabit olmadıkça siz e, o kişiye karşı bir şey yapamazsınız, bilseniz dahi. Yani onu, onu işleyeceğini bilseniz dahi o suçu işlemeden ona bir ceza uygulayamazsınız. Bu ayrı bir mesele. Hazreti Üstad bunu izah ederken adalet izafiye diyor.
Evet.
Yani Osmanlılar'da bir gelenek var ve Türklerde bir gelenek var. Bu gelenek bir sultan öldüğünde e, onun memleketi, ülkesi evlatlar arasında pay ediliyor miras gibi. Hatta enteresandır, Alparslan e, merhum Allah rahmet eylesin, bu büyük Selçuklu Sultanı, Malazgirt kahramanı vefat ettiğinde oğlu Melikşah var.
Evet.
Bir de kardeşi Kavurt var. E, Melikşah e, sultan olunca Kavurt isyan ediyor. Abimin diyor mirasını paylaşalım diyor Melikşah. Melikşah diyor ki evlat varken diyor kardeşe miras düşmez. <laughs> Yani meseleyi Kur'an'daki miras hukukuna göre istiyorsun diyor.
Evet.
Ama bu yerleşik maalesef Orta Asya'da kurulan bütün o Türk devletlerinin çok kısa ömürlü olmasına sebep olmuş bu. Hemen parçalanmış.
Evet.
Mesela o Cengiz İmparatorluğu aynı yasaya tabi onlar da. Mesela çok geniş kırk dört milyon kilometre kare bugün Asya büyüklüğünde Osmanlıların en geniş sınırlarının iki kat büyüklüğünde bir imparatorlukta Cengiz'in vefatından sonra dörde ayrılıyor. Oğulları tarafından paylaşılıyor yani.
Evet.
Fakat bundan dolayı artık bu yerleşmiş bir şey ve e, bu da çok pahalıya mal oluyor ülkeye.
Evet.
Hem ülkeyi bu defa zayıf düşürüyor, hem küçültüyor, hem iç savaşlara sebep oluyor. Çünkü her şehzadenin, her şehzadenin etrafında bir takım menfaat odakları var.
Fitneciler onu bekliyor zaten.
Onunla beraber iktidara gelmek isteyen.
Evet.
Ve bu defa o savaşta on binlerce masum insan icabında ölüyor. İşte buna karşı bunu önlemek için Osmanlılar bir adalet-i izafiye ki Hazreti Yusuf ona merhametsizce diyor, zalimane diyor yani ona. Öyle de olsa işte o kadar insanı diğerlerini kurtarmak adına, devletin bekası adına hayatta olan şehzadelerin veya kardeşlerin öldürülebilir diye Fatih'e atfedilen bir kanunnamede zikredilmiş. Fakat Ali Himmet Berki önemli bir hukukçudur. E, zannediyorum bin dokuz yüz elli altmışlarda mı vefat etti, tam bilemiyorum. Onun Fatih diye güzel bir çalışması var. Orada bu kanun diyor Fatih'in değildir diyor. Bir iddiası var. Bu duraklama devrinde diyor getirilmiş bir kanundur. Çünkü üslup, kullanılan üslup, kelimeler mesela edebiyat noktasında ele aldığında Buradaki diyor üslup, kelimeler diyor Fatih dönemine ait değil diyor o kanunda.
Evet, değil.
Onun öyle bir iddiası var. Artık bilemiyorum yani Fatih'e mi ait, daha sonra mı çıkarıldı o kanun?
Hocam orada bile aslında padişahın kendi kendini veya ailesinden ziyade toplumu gözetmesi var.
O da ayrı bir mesele. Toplumu kurtarma. Fakat tabii şunu Allah onlara bugün e, tenkit etme değil de yani şu yapılabilir de mesela e, birinci Sultan Orhan, Gazi Orhan Gazi Hazretleri'nin vefatından sonra yok, onu o değil. Sultan Osman Gazi Hazretleri'nin vefatından sonra Orhan ve Alaaddin var oğlu.
Evet.
İkisi çok güzel beraber e, çalışmışlar. Mesela Orhan Gazi'nin bey olması karşısında o Alaaddin Hazretlerinin bir itirazını görmüyoruz. Ve beraber ikisi beraber devleti, o yeni kurmaya başlayan devleti yükseltme adına nasıl bir ittifak içinde çalıştıklarını görüyoruz. Yani arzu eder ki gönül tabii bu hep olsun yani, böyle olsun. Bu şekilde olsun yani. Ve asıl olan budur ama işte maalesef bir Fatih'in arkasından da Cem Sultan'ın o ikinci Beyazıt'ı nasıl hapsettiğini, hareketsiz hale getirdiğini ve o önemli fetihlerin arkasından devletin otuz yıllık nasıl bir durgunluğa girdiğini ve bundan da doğuda kurulan Safevi Devleti nasıl istifa, istifade ettiğini ve Beyazıt'ın son anda, son senelerinde devletin bir beka problemi yaşadığını ve Yavuz'un buna karşı harekete geçtiğini ki babasını tahttan indirdiğini bundan dolayı.
Evet.
Bu da tarih yani, tarihte öğreniyoruz bunları. İşte bir tarafta o var, bir tarafta bu var maalesef. Yani gönül isterdi ki o şehzadeler aralarında anlaşarak veya onları tercihte bulunacak bir ehl-i hal ve ak denilen, ehl-i hal ve ak denilen bir e, yani ululardan kurulu diyelim, bir, bir kurul olsun, onları tercih etsin ama işte maalesef bu da bir tarihimizin bizim için aslında bir boşluğu olamamış.
İsar ruhuyla.
Neyse onlar Kur'an-ı Kerim tilke ümmetin kad halet leha men kesebet ve lekum men kesebtum buyuruyor.
Evet.
Onlar bir ümmette geldi geçti. Onların kazandığı ona, sizin kazandığınız size. Biz bunlardan ibret alarak kendimize bugüne bakmamız lazım.
Ama uzaktan evet.
Bu
Sevapları günahlarından daha çok Osmanlı'nın uzaktan bakınca öyle.
çok daha fazladır. Evet, elbette çok daha fazladır. Altı asır güneyden, kuzeyden, doğudan, batıdan her türlü saldırılara karşı hakikaten güzel bir temsil ortaya koymuşlar.
Evet.
Büyük oranda ortaya koymuşlar. Bu bazılarının, yabancıların yazdıklarına bakarak yargılamak lazım. O gerek o mister Porter olsun, gerek e, yine bir son okuduğum bir kitapta e, şey var, e, o orta çağlarda Batı'nın İslam görüşü çok güzel hazırlanmış.
Evet.
on kadar kişinin ayrı makaleleri var hakikaten. Burada Avrupa'daki İslam imajının tarihini anlatıyor ve hakikaten Türkçe'de çevrilmesi gereken bir kitap. seksen dokuzda basılmış. Çok çok güzel ve ön yargısız hazırlanmış bir kitap. Şimdi orada da aynı şeyler var. Bu mister Porter da aynı şeyi söylüyor. Yani Osmanlılar hakkında diyor. O da ön yargılı. Mesela İslam'a çok karşı, Efendimiz'e hiç bir sempatisi yok tamamen. Hatta o ilk, o ilk çağ, şey Bu Haçlı Seferleri sırasında Efendimiz için o kullanılan maalesef sahtekar tabiri vardır yani peygamber diye. Aynı şeyleri muhattesif kullanıyor yani. Ama Osmanlılara karşı değerlendirmelerinde bizzat müşahedeleri olduğu için insaflı yani ciddi manada insaflı. Kendisi o da öyle diyor. Çok diyor yani tarihte diyor Türkler hakkında yazan diyor çok seyyahlar var diyor. Ondan sonra çok hatıralar var fakat bundan hiç hepsi diyor masa başında yazılmış şeylerdir.
Evet.
Hiçbirisi diyor ne o gezdim dediği yerleri gezmiştir ya da Türkler hakkında yazanlar gördüm dediklerini görmüştür diyor. O değerlendirme Türklerin seciyeleri diye bir bölüm var kitapta.
Evet.
Orada onunla başlıyor yani. Şimdi e,
Osmanlıların kendisi de yazmaya fırsat bulamamış hocam.
buna çok yazılmamış maalesef.
Evet, maalesef hocam.
Dolayısıyla onlara bakarak yargılamamak lazım. Çünkü Batılıların yazdıklarının yüzde doksan beşi yanlıştır o dönemde Osmanlılar hakkında yazılanlar.
Evet. Kendi itiraflarıyla o zaman.
Kendi itirafları çünkü yani. Aynı şekilde Karen, Karen Armstrong var. Bu e, zannederim İngiliz bir bayan. E, ben diyor mesela iyi bir Katolik olarak yetiştirildim. Fakat sonra diyor Özbekistan'a gittim diyor. Bu sağ bu kadın yani Peygamber Efendimiz hakkında da güzel bir kitap var. E, şeye Özbekistan'a gittim. Orada diyor İslam medeniyetinden ki bu on asır öncesinden yani dayanan e, eserleri görünce bu e, eserleri meydana getiren din bana anlatıldığı gibi olamaz diyerek bu defa Batı'daki İslam algısı nereden kaynaklanıyor onu araştırıyor çok güzel.
Hmm.
Haçlı seferlerine dayandığını mesela orada bir tarihini vermiş kitabının, Peygamberimizle ilgili kitabının başın, başında o da aynı şeyi söylüyor. Yani bu hani bunlar tamamen diyor bugün İslam hakkında, geçmiş hakkında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yazılanlar hiçbirisi diyor bundan herhangi bir ilme dayanmıyor. Herhangi bir ciddi araştırmaya dayanmıyor. Hepsinde bir takım art niyetlerin olduğunu çok açık bir şekilde evet maksatlı yazılmış.
Maksatlı yazılmış.
Kendileri de bunu itiraf ediyor insaflıları.
Evet.